Selamünaleyküm arkadaşlar. Galata Köprüsü'ndeyiz. Balık tutanlara bakacağız. Neler tutuyorlar. Balık tutmayı sevenlere gelsin. Bu tarz videoların devamı için abone olursanız da seviniriz arkadaşlar. Cümleten rast gelsin bütün balık tutanlara. İyi seyirler.
Canlı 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 canlı.
Al maşallah, almışsın 3 tane.
Alıyoruz evet.
Görüyorsunuz. Köprüde istavrit var arkadaşlar.
Canlı canlı canlı.
Onun kenarını şey yapsana. Kessene onu kenarını.
Abi de aldı. Görüyorsunuz. Kovalar dolu.
Sakın.
Evet. Arkadaşlar, herkesin kovasında var. Sonradan gelenlerin de var. Az olanlar yeni gelenler, çok olanlar burada belli bir saattir duranlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar köprüde balık var. Tutan tutuyor yani. Kimse boş değil. Yeni gelenlerin kovası boş. Kenarlar fazla yapmıyor. Ortalar güzel yapıyor anladığım kadarıyla. O şekilde balık tutuyorlar. Burada da almış abi. Kovayı doldurmuş. Görüyorsunuz. Yani balık canı çeken varsa gelsin Galata Köprüsü'ne arkadaşlar. Eyüp tarafı daha karabalık. Diğer tarafta fazla yok arkadaşlar. Yani bu taraf balık var.
Diğer tarafta fazla kimse yok. Gemilerin geçtiği yerden geçiyoruz. Buraya fazla olta atmıyorlar. Kenarlara atıyorlar. Ondan burada abi almış. Maşallah güzel almış. Abi çinekopları almış. Görüyorsunuz. Çinekop takımıyla aldı değil mi dayı? Şunlarla almış, görüyorsunuz. Bunlarla yakalıyorlar arkadaşlar. Aksiyon yapıyorlar. Hadi rast gelsin. Aksiyon yapıyorlar Çapari'deki gibi. Çinekop bunlar. Sarı kanatlı, hepsi ufak. Ama almış. Yani. Evet.
Soğuklama bak. Yoksa sen ben tüfek, onlar tuttu.
Ben de atsam mı bilmiyorum ki. Dönüşte belki şu aradan atarım arkadaş. Yani bir saat, iki saat takılayım ben de köprüde. Selamünaleyküm kaptan, var mı bir şey?
Yok abi.
Video çekiyorum YouTube'u, seni çekiyorum, seni atacağım.
Çek abi.
Ne yapıyorsun?
İyi Allah sen nasılsın?
İyidir. Arkadaş bu arkadaş bizim mahalleden, hep de köprüde bizim mahalledekilere denk geliyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
İsim neydi senin lan? Unuttum valla.
Eren.
Eren. Eren ne yapıyorsun lan?
İyi Allah aşkına abi, ne yapalım?
Güvenliğe devam.
Devam abi. Aynen. Gençler.
Bizim mahallenin çocuğu bu arkadaşlar. Ne aldın Eren?
İstavrit abi.
Yeni aldın ha?
Yok yani bir kovayı doldurdum şimdi ikinci kovayı dolduruyorum.
Vallahi iyi maşallah maşallah. Yani.
Bizim bereketli abi ya.
Evet maşallah.
Çok şükür.
Ben de Boğaz'daydım. Boğaz'dan geldim ya. Böyle bir şey malzemeciye gittim, malzeme alayım dedim.
İyi yaptın abi.
Malzemeler uçmuş fiyatları ya.
Vallahi.
Vallahi. Arkadaşlar malzeme alırsanız tek bir yerden almayın. Gezin ondan sonra alın. Harbiden ateş pahası her şey yani ha. Kemal Sunal'ın filmi gerçek oldu. Düşene bir tekme de biz vuralım diyorlar. Harbiden de ayıp yani bu kadar zam yani. Alabilen var, alamayan var arkadaş yani. Alınacak gibi de değil bu malzemecilerin fiyatları. Onları kınıyorum. Sen bir şey diyor musun lan Eren?
Yok abi, canının sağlığı, Allah'a emanet ol.
Tamam hadi ben dönüşte gelirim. Burada bir iki sallarım.
Tamam abi. Allah.
Şu benim takipçiler köprüyü göstereyim.
Kanalın ne abi?
Kasım Ersoy yaz çıkıyor zaten. Akşam atarım bunu. Arkadaşlar dönüşte ben mahallenin çocuğunu da buldum, bizim mahallenin. Takılır biraz muhabbet ederiz. Sizin için sona doğru gideceğim. Sonra tekrar geri geleceğim. Ya, oltacılar için çekiyorum videoları. Sizler de emeğe saygı abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz. Maşallah abi de almış görüyorsunuz. Bizim Eren kardeşim kovayı doldurdum diye ikinciyi dolduruyorum diyor. Barbun almış. İzmarit değil mi abi?
Barbun.
Yok diğeri şey.
İzmarit, barbun.
İzmarit değil mi? İzmarit barbun var.
Canlı canlı.
Evet görüyorsunuz.
Ha, canlı canlı olta balığı.
Evet. Galata Köprüsü'nden ortam bu arkadaşlar. Bütün köprücülere gelsin. Videoların devamı için köprücülere söylüyorum. Lütfen abone olursanız hem de takip ederseniz, biliyorsunuz ben Avrupa yakasında, Anadolu yakasında her tarafı dolaşıyorum oltamla. Evde ben balığı dolduracağım diyorsanız gelin. Burada da izmarit almışlar. Midyeyle almışlar görüyorsunuz. Bu izmarit daha ne kadar yapar? Selamünaleyküm.
Bilmiyorum ki ne oldu ki?
Hiç sordum ya. Bir ay daha gider mi böyle?
Ya normalde yaz balığı ama.
He. Hadi neyse rast gelsin. Arkadaşlar bu kenardakiler, aa barbunlara bak maşallah. Güzel almışsın abi, yemle mi alıyor? Çekeyim seni, sorun olur mu?
Değil mi?
He, videoya çekiyorum. YouTube açacağım. Arkadaş bir kilo yakın almış. Bir kilo değil de yarım kilodan.
Yarım kilo anca.
Yarım kilo bir kilo arası bir şey yani. Barbun yani bak. Barbuncular varsa gelsin köprüye. Hadi rast gelsin. Kurt da alıyor. Abim sen ne aldın? Abim de güzel izmarit almış, barbun almış. Seni de çekeyim abi istersen.
Yok abi.
Tamam. Sorun yok. Kurt da almış abi de maşallah. Hadi rast gelsin. Ustada bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar harbi rast gelsin. Abi de almış maşallah. Ben şimdi buradan Eren'in yanına gideyim. Eren'le balık tutarız. Kara gözler falan kurt alınmış. Görüyorsunuz. Maşallah. Rast gelsin. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Köprünün durumu bu. Ben de şimdi Eren'in yanına gideceğim. Malzemem, ipim yok ama ipi de alacaktım. Çok pahalı diye almadım arkadaşlar. Gerçekten de çok ateş pahası bu malzemeler. Yani ben bu kadar pahalı olmasını şey yapmak istemiyorum ama gerçekten de yani çok zam yapıyorlar. Her neyse köprü balık yapıyor. Diğer tarafta kimse yok fazla ama bu tarafta daha yoğun. Bu taraf daha iyi yapıyor. Diğer tarafta fazla yok. Geçmedim o tarafa. Videonun sonuna geldik. Oltam benim burada. Gideyim biraz Eren'le konuşuruz. Hem muhabbet ederiz. Evet. Şunu da göstereyim ya. Çok karışık almışlar vallahi. Ne ararsam var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Maşallah diyelim. Ne ararsan var. Yok yok. Çinekop, sarı kanat, izmarit, barbunya. Yani canı balık çeken varsa Galata'ya gelsin. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Hayırlı günler dileyim. Bütün balık tutanlara şimdiden rast gelsin. Olta videoları devam edecek. Balık videoları devam edecek. Sizlerin desteğiyle takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Hadi hayırlı günler. Selamünaleyküm.